ELAZIĞ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın Geçmişe Vefa, İnsanımıza Değer projesi kapsamında Musiki Çınarları'na düzenlediği vefa programları devam ediyor. ELAZIĞ Belediyesi ile Çaydaçıra Musiki Derneği, ELAZIĞ Mahalli Müziği'nin usta ismi Celal Özer için vefa etkinliği düzenleyecek.
Hele kardeş küle derman olur mu ya?
Yıllarca Elazığ ve Harput müziğine gönül vermiş musiki çınarlarına hak ettiği değeri göstermek ve onları yeni nesillere tanıtmak amacıyla düzenlenecek program 14 Aralık Çarşamba günü saat 19'da ELAZIĞ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilecek. ELAZIĞ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden Vefa programı ile ilgili yapılan açıklamada Elazığ ve Harput müziğine gönül vermiş musiki çınarlarımızı yeni nesillere tanıtmak amacıyla vefa programları düzenlemeye devam ediyoruz. Bu kapsamda 14 Aralık Çarşamba günü saat 19'da ELAZIĞ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenleyeceğimiz programda Celal Özer'i daha yakından tanıtacak panel ve sinevizyon gösterimi yer alacak. Programda ayrıca Özer'in gönüllerde yer edinmiş eserleri seslendirilecek. Üstadımızın aile fertleri ve sevenlerinin de katılacağı programa tüm hemşehrilerimiz davetlidir denildi.
Yazık bu genç ömrüme, bilmem şu feleğin gama cevrine.